Hatay'da aracının tavanındaki kediyi fark edemeyen bir otomobil sürücüsü kediyle birlikte yolculuk etti. Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da bir otomobil sürücüsü kontrol etmeden bindiği otomobilin üstünde duran kediyi fark edemedi.
Gel.
Otomobilin arkasında ilerleyen motosiklet sürücüsü tarafından saniye saniye kaydedilen görüntülerde kedinin arabanın tavanında güçlükle durduğu görülürken otomobilin bir süre sonra trafik ışıklarında durmasına rağmen kedinin araçtan atlamadığı görüldü. Sosyal medyada kısa sürede büyük ilgi gören görüntüler sonrası görüntüleri çeken motosiklet sürücüsü ve kediyle bir süre yolculuk yapan otomobil sürücüsü bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından tepki topladı.